Ben bizim Sümeyye sizi arayabilir ama ben bu telefonun ön kodları falan Amerika'dan ararsa sizi nasıl arayacak?
Amerika'dan 00 44 208 208
Nasıl abi? Ha, ondan sonra aynı.
Evet.
Değil mi? He.
Evet efendim. Bende onların numarası var. Ben arayayım.
Sümeyye'ninki var mı?
Var efendim bende.
He.
Tanıyorum var ama. Olmazsa alayım ben sizden.
İşte ben onu size arattırayım ya, ben dedim ki kızım dedim ben bir Remzi Bey'le bir görüşeyim.
Tamam efendim.
Sen dedim ondan sonra Remzi Bey'i ararsın. Gerekli numaraları sen Remzi Bey'e verirsin dedim.
Tamam efendim.
Ona bir yani şey olarak bu arada meğerse bir sıkıntıları olmuş.
Tamam efendim. Doğru. Tamam efendim. Ne yapıyorsun? Ne şeyse buradan biz ona gönder hallederiz.
Yani bir sanıyorum bir 20-25 gibi gitmesi lazım.
Müşteri olur. Tamam olur efendim. Siz merak etmeyin.
Oldu.
Olur efendim. Ben hallederim. Hem ben o beyin aramazsa ben onu ararım.
Tamam.
Esra'dan ararım. Şey yaparım. Hallederim. Siz müşteri olur.
Tamam. Tamam. Peki Nevin yengeye de çok selamlar.